Evet, ya Allah Bismillah. Bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi dört. Kendi yaptığımız kuluçka makinesiyle yumurtalarımızı yükledik nasip olursa. otuz tane yumurta. Bakalım. Ya Allah ya Bismillah. Şöyle kapağımızı kapatalım. Şunları kontrol edelim. Şunu şuraya koyacağım. Şunu biraz yukarı çıkartalım. Şöyle. Şu şekil. Buradan nem kaçmasını engelleyeceğiz. Bu delikleri de sonra nem ihtiyacı olursa açacağım. Sadece burada lambanın üstünde bir deliğimiz var. Altında da suyumuz var. Makinemizin denemesini yaptık. Şu anda e, sabit nem elli, e, derecede otuz yedi nokta yedi, düşük otuz yedi nokta dört. Bismillah. Şöyle çalıştıralım. Şu kabı üste koyacağım çünkü fan kaba vurduğu için bayağı bir ses veriyor. Şimdi açınca da göreceksiniz. Şöyle Bismillah ya Allah. Şöyle. Bunu böyle koyunca biraz, yani en azından bir tıkırtı sesi geliyor. Çok değil ama onu da kesmiş oluyoruz. Hadi Bismillah. Bir dahaki yaptığım kuluçka makinesi rezidanslı olacak. Onu da deneyeceğim. Yani iki bin lira, üç bin lira verip de almaktansa hem kendiniz uğraşıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Şöyle düğmesi var. Açar, kapatırsınız. Şimdi nem kırk yedi, ee, sıcaklığımız yirmi dört. Birazdan zaten çıkacak. Çünkü makineyi denedim. İçeri sıcaktı. Birazdan yükselir. Bu şekilde dostlar. Emek verip yapınca güzel oluyor gerçekten. İnşallah zayiatsız otuzda otuz alırız. Ee, çıkımdan da atarım sonra, bilgilendiririm sizi inşallah.